Bugün sizlerle 4 kuruşa maske yapma videosundaki dayımı çağırıyorum. Gel dayı.
Merhaba arkadaşlar, ben Umulu. Mustafa'nın kanalına misafir oldum bugün. Beraber video çekmiştik Mustafa'yla. Maske yapmıştık korona için. Mustafa anlatsın bugünkü içeriğimizi sizlere.
Bir gün zeytinyağı suya zeytinyağı dökeceğiz. Zeytinyağı üstte kalacak mı bakacağız.
Evet, bir atasözü de var, zeytinyağı gibi üste çıkma diye söylenir her zaman. Bakalım bu gerçekte de var mı? Bunun için çok özel malzemelerimiz var hemen burada, havlunun altında. Evet, açıyoruz.
Bir adet bardağımız, bir adet zeytinyağımız, bir adet de içme suyumuz var.
Evet arkadaşlar, bu deneyimiz için Mustafa'ya ben yardımcı olacağım. O deneyi planlayacak. Yardımını ben sağlayacağım.
Önce bir suyu koyalım.
İlk olarak zeytinyağını koyalım.
Ha, tamam, koyalım zeytinyağı.
Koyalım. Evet Mustafa Bey, ben sizin için açayım. Şu kadar yeterli mi?
Yeterli. Yemek yapmıyoruz yani.
Doğru. Onun üstüne suyu koyuyoruz. Evet, izleyin. Zeytinyağı bakalım üste çıkacak mı?
Sarı bir şey oldu, bu ne?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şuralarda biraz kalmasına karşın zeytinyağı tamamen suyun üstünde kaldı.
Şöyle bak, görüyorsanız. Arkadaşlar bu deneyi biz sizin için denedik. Siz yapmak istiyorsanız yapın. Eğlenceli oluyor yani. Meraklı oluyorsun.
Evet arkadaşlar, son halini göstermek isteriz.
Su altta beyaz.
Su ve yağ tamamen ayrışmış. Tabii ki bunun bilimsel bir açıklaması da var. Yoğunluk denen bir kavram var. Gemilerin yüzmesi de buradan gelir. Hacmin
<laughs>
<laughs> öyle şeydi. <laughs> Artık oraları unutmuşuz. Olsun, Mustafa daha ayrıntılı anlatır onu. Videonun altına yazarız, oradan artık öğrenirsiniz.
Evet.
Böyle bir deneydi. Siz de evde deneyebilirsiniz.
Hoşçakalın. Hepinizi seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.